Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size e, Nokia ailesinin yeni telefonlarından, daha doğrusu çok da yeni değil ama Türkiye'ye daha yeni giriş yaptı satışa sunulan telefonlardan Lumia on beş yirmi modelinin unboxing videosunu çekeceğiz. Ee, telefon bir arkadaşımız vasıtasıyla yurt dışından geldi. O yüzden zaten e, kutu açılışında da göreceksiniz. E, prizler, priz aparatı yurt dışına yönelik bir aparat. E, kutumuzu açmaya başlayalım. Bu arada özelliklerinden de bir bahsedeyim. Ee, telefonun özellikleri altı inç boyutunda. Telefon e, fablet diye geçiyor esasında. Direkt telefon olarak geçmiyor. E, diğer telefonlarla kıyaslayacak olursak Note Mega arası bir telefon boyutunda esasında bu telefon. Lumia on beş yirmi. E, bin seksen p çözünürlüğe sahip. E, ilk Windows Phone'un ilk Full H D telefonu bu telefon. Ee, Snapdragon sekiz yüz işlemci kullanıyor. Bu da şu anda Windows Phone ailesinin en hızlı işlemcisi. Aynı zamanda Nokia'nın da en hızlı telefonu. iki gigabayt e, belleğe sahip. iki gigabaytlık bir belleği var. üç bin dört yüz miliamperlik de bir e, pili var. Yine PureView teknolojisini kullanıyor kamerasında. yirmi megapiksellikte bir kamerası var arkadaşlar. Evet, telefonu unboxing'ine başlayabiliriz. Kutu gördüğünüz gibi klasik Lumia kutuları. dokuz yüz yirmi ya da diğer kutulardan pek farklı değil boyutu haricinde. Boyutu biraz hakikaten büyük kutunun baktığınız zaman, elinize aldığınız zaman diğer Lumia'ya da aldıysanız. Bantını açarak başlayalım. Bakalım ne gibi sürprizler bekliyor bizi. Hop, klasik Lumia çek-, çekerek açıyoruz zaten. Kutumuz çıktı. Bunun içinde bir şey yok. Ee, telefon çeker çekmez zaten açıldı. Telefonu önce şu kenara koyalım. Bu kutunun içinde bir şey yok. Bunu kenara kaldırıyorum. Kutunun içinden normal sim kartı sökmek için bir iğne çıktı. Zaten biliyorsunuz bütünleşik bir telefon. Bunu da kenara koyuyorum şu anlık. İhtiyacımız yok. Ee, kutudan bir neler çıkıyor bir bakalım. Kılıf çıktı. Evet. Ee, bu fablet kılıfı içinden şeyler çıktı. Bunları da kenara atıyorum arkadaşlar. Bir şey yok bunların da içinde diye. Kılıf çıktı. Bu e, Lumia on beş yirmiye özel Nokia'nın ürettiği bir kılıf. Katlanabiliyor. Bu smart cover dedikleri coverlardan. Ee, ama bildiğim kadarıyla ekranı kapatmıyor kapandığı zaman. Şimdi test ederiz, kontrol ederiz onu da. Ee, içinde burada bir, bir iki kitapçık var. Genelde biz pek okumayız bu kitapçıkları Türkler olarak ama bunları da kenara koyuyorum.
E, bir tane U S B kablosu çıktı. Klasik dokuz yüz yirmide çıkanla aynı bir kablo, aynı kablo. E, kulaklıklar sanıyorum dokuz yüz yirmideki kulaklıklara benzer, yine kaliteli bir kulaklık çıktı. E, açıyorum bunu da. Evet, dokuz yüz yirmideki ile aynı kulaklıktan. E, kulak içi kulaklık. E, kulak içi kulaklığın, e, boyutlarından çıktı. Bu plastik zımbırtılarından çıktı. Bunu da kenara kaldırıyorum. Ve şarj aletimiz çıktı. Dediğim gibi yurt dışından geldiği için telefon, e, şarj aleti farklı. Bunu da kenara koyuyorum. Gayet ince. Bir kere dokuz yüz yirmiye kıyasla inanılmaz ince. Ağırlık olarak da, e, çok ağır değil. Ağır değil değil, hatta hafif bile denilebilir böyle bir telefon için. Hani a-, elinize aldığınızda Lumia'da ağır hissi vardı. Bunda öyle bir hissiyat yok. E, kamera çıkıntısı falan öyle hani gözü rahatsız eden bir yanı yok açıkçası. Hatta büyük bir telefon için de, e, telefonda şey, e, hani oranları mı iyi desem ne desem tam bilemiyorum ama gayet hoş duruyor telefon. Bir kere albenisi olan bir telefon gibi duruyor. Telefonun arkasında bir flash var. Kamerası var zaten gördüğünüz gibi. üç buçuk milimlik kulaklık girişi tepesinde telefonun. E, klasik Lumia'larda olan ses açma, kapama, kitleme ve kamera tuşu var. E, bir tane micro U S B girişimiz var burada zaten. E, klasik hani şarj etmek için, veri aktarmak için, bilgisayar bağlantısı için. Altta bir hoparlör ve mikrofon çıkışı var. E, baktığınız zaman. Onun dışında, e, şu tarafında işte sim kart ve S D kart girişi var. Biliyorsunuz dahili hafızası da var bu telefonun otuz iki gigabaytlık. Onun haricinde micro S D kart da takabiliyorsunuz. Ee, bildiğim kadarıyla altmış dört gigabayta kadar da destekliyor hafıza kartını. Ee, cover'ına bakalım. Ee, arkasını falan da gördük. Gayet telefonu şöyle ben bir tutayım. Zaten resimlerini de videonun altına koyacağız. Ee, şöyle şunu da açalım hatta. Evet. Şöyle kenara koydum. Bu arada bahsetmeyi unuttuğum bir özelliği daha var. Ee, wireless charge teknolojisi bu telefonda da var. Ee, normalde hani kalın telefonlarında bin yirmi ve dokuz yüz yirmide vardı ama bu, bu inceliğe rağmen wireless charge bu telefonda da var. O da güzel bir özellik. Ee, N F C'si zaten var. üç G L T E destekliyor. Kılıfına takarken biraz zorlandım açıkçası. Ee, o bölümü kestik ve şimdi devam ediyoruz. Kılıfa taktım videoyu, şey telefonu. Ee, Kılıfta da gayet güzel duruyor açıkçası. İnceliğinden de pek bir şey kaybetmiyor. Kılıfın şöyle bir avantajı var. Kamera kısmını sıfırlamış oldu. Güzel. Yine bir girinti gibi kaldı. Hani şöyle düz koyduğunuz zaman çizilmesini de engelleyecek gibi hissettiriyor açıkçası o. Flash biraz zaten içeride kaldı. Onun dışında gayet kılıf güzel. Kılıfı böyle katlayarak şu şekilde bir kullanıma da kavuşabiliyorsunuz bu arada. Tabii kılıf yeni olduğu için tam katlanmıyor. Şöyle koyayım. Şöyle durabiliyor. Yine şöyle çevireyim. Böyle gayet hoş duruyor. Şimdi e, kurulumlarını yapalım telefonun. Uzun sürdüğü yerde yine kes, keseriz telefonun kurulumunu. Get start diyelim. E, Türkçe seçelim. E, Türkçeyi seçelim. Next diyorum. OK diyoruz. Kendisini bir baştan başlatacak dil seçimi yaptığımız için. Bu arada dediğim gibi telefon bir kere ilk açıldığı anda beni şu anda etkileyen özelliklerinden biri e, ekranı oldu. Ekranı çok güzel. İlk izlenim o oldu şu anda. E, telefonun kurulumlarından sonra tekrardan devam edeceğiz videoya. Evet arkadaşlar, e, kurulumu tamamladıktan sonra e, telefonun ilk açılışında yapalım istedik e, unboxing videosunda. Normalde pek olmaz bu unboxing videosunda ama e, telefonu kurduk. E, bu Nokia'nın son güncellemesiyle gelen Glance Screen özelliği şu anda aktif durumda. Ee, şöyle göstereyim. Bir kere ekranı inanılmaz güzel gözüküyor zaten telefonun. Diğer Lumia'lara kıyasla. Şöyle göstereyim. Genel olarak geçeyim. Telefonun hızı gayet iyi. Ee, çok açıkçası çok başarılı buldum. Normal bir Lumia'dan ne farkı var derseniz, yani ekran donanım özellik olarak haricinde bir farkı yok açıkçası. Hani onda bulduğunuz tüm özellikler bunda da var zaten. Ee, kamerası çok iyi. Ee, diğer videolarımızda zaten kamerasını ve performansını da inceleyeceğiz. İlk izlenimim açıkçası bir dokuz yüz yirmi kullanıcısı olarak e, sanki Windows Phone'a hızlı gelmiş bu telefon. Hani uygulama girişleri falan biraz denedim açıkçası, kurcaladım. Daha hızlı gibi hissettiriyor. İleriki videolarımızda dokuz yüz yirmi ile testlerimizde zaten göreceğiz detaylarını. Ben yine bir son olarak kutu içeriğini tekrar göstereyim arkadaşlar. Kılıf ve telefon kutudan çıkan U S B kablomuz, kulaklık Şeylerimiz, tık, süngerleri, plastik, şarj aleti ve kulaklık. Bu arada kulaklıktan da bahsetmek gerek. Kulaklık dışarıda alacağınız muhtemelen yüz milyon civarı, yüz T L civarı bir değere sahip kulaklıklardan gayet başarılı. Hani normalde telefonun yanında çıkan dandik kulaklıklardan değil, bu kulaklığı aldığı, telefonu aldığınız zaman ekstra bir kulaklık almanıza gerek kalmayacaktır bile. Rahat rahat bu telefonu kulaklıkla kullanabilirsiniz. Bu arada telefonun boyutunu da hissettirebilmek için şöyle bir şey var. Biliyorsunuz wireless şarj özelliği var telefonun. Telefonla birlikte yurt dışından getiren arkadaş Fatboy bu wireless şarj yastığından da almış. Şöyle ben kablosunu çıkartıp onu şöyle buraya getireyim. Hani en azından boyutunu daha kendi telefonunuzla karşılaştırırken şey yapabilirsiniz. Bu Fatboy'un yastığı zaten. Telefonun üstünde koyduğunuz zaman e, şu çizgilerinden biraz taşıyor açıkçası. Ya tam böyle ortaladığınız zaman normal duruyor zaten. Şöyle de çevireyim. E, şöyle duruyor. Hemen hemen. Telefonu şöyle içinden şeyi wireless şarj cihazını çıkartarak da göstereyim. Cihaz bu. Hani telefonun üstüne koyarsak şöyle bir hal alıyor. Şöyle boyutunu yine anlayabilmeniz için daha böyle hani elle tutulur bir şeyle göstereyim. Kredi kartı boyutunda bir İstanbul kartla göstereyim. Hemen hemen genişliği, ya kılıf açıkçası çok bir şey katmıyor diye kılıfın üstünden de göstereyim ama İstanbul kart boyutunda bir tane. Ee, uzunluk olarak da bakacak olursak yaklaşık üç tane İstanbul kart boyutunda. Ee, hani küçük bir telefon değil zaten, fablet ee, ama dediğim gibi hani böyle gözü rahatsız eden bir boyutta da değil, büyüklükte de değil. İlk aldığınızda bir alışırken bir şey oluyorsunuz, rahatsız oluyorsunuz ama e, elinize aldığınız zaman da çok güzel. Tavsiye ediyorum herkese. İyi, iyi günler diliyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için.